One way to think about this tension between liberty and equality is to look at an exchange that took place between two of the great American political philosophers in the twentieth century, Robert Nozick and John Rawls.
Özgürlük ve eşitlik arasındaki gerilimi düşünmenin bir yolu, yirminci yüzyılın iki büyük Amerikan siyaset filozofu Robert Nozick ve John Rawls arasında geçen bir tartışmaya bakmaktır.
John Rawls had argued that equality was really the benchmark, the moral benchmark for social and political institutions, and that any deviation from equality was especially justified.
John Rawls, eşitliğin gerçekten sosyal ve siyasi kurumlar için ahlaki bir ölçüt olduğunu savundu ve eşitlikten herhangi bir sapmanın özel olarak gerekçelendirilmesi gerektiğini ileri sürdü.
Nozick argued, by contrast, he responded by saying, liberty upsets patterns.
Buna karşılık Robert Nozick, özgürlük kalıpları bozar diyerek cevap verdi.
Here's what he meant by that.
Bu ifadeyle kastettiği şudur: Belirli bir mal veya servet dağılımı düzeniyle başlarsınız.
You start with your preferred conceived distribution of goods, distribution of assets, whatever.
Ancak insanlara özgürce seçim yapma hakkı verdiğinizde bu düzen bozulmaya başlar.
The minute you allow human beings the freedom to make choices all on their own, they're gonna start upsetting that pattern because they're gonna make choices that you can't predict based on their own unique schedule of preferences and values.
Çünkü insanlar kendi benzersiz programlarına, tercihlerine ve değerlerine göre tahmin edilemeyen seçimler yapar. Bu durumda planlayıcıların bir karar vermesi gerekir.
So the would-be planner is faced with something of a decision to make.
Eğer insan özgürlüğüne saygı göstermek istiyorsanız elinizdeki mükemmel plandan vazgeçmek zorunda kalırsınız.
If you're gonna respect human liberty, you're gonna have to give up the beautiful plan you had. On the other hand, not going to give up on the beauty of pattern, then you're going to have to interfere with the liberties and choices of human beings all the time, at every stage, at every iteration.
Öte yandan planınızın ideal düzeninden vazgeçmek istemezseniz her adımda, her aşamada insanların özgürlüklerine ve seçimlerine müdahale etmek zorunda kalırsınız. Ve benzer bir seçimle karşı karşıya bırakır, değil mi?
So we were faced with a similar choice.
Eşitlik, insanların özgürlüklerine müdahale etmemizi gerektirecek kadar önemli mi ve bu müdahalede haklı mıyız?
Is equality so important that we think that we should are justified in interfering with people's liberty? Nozick's answer to that was no.
Nozick'in bu soruya verdiği cevap hayır idi. Klasik liberallerin yanıtı da hayırdır.
Classic liberal answer is also no.